Bir futbol turnuvasında takımların yaptığı maç sayıları sütun grafiği, turnuva boyunca maçlara gelen toplam seyirci sayısının takımlara göre dağılımı ise daire grafiği ile gösterilmiştir. Turnuva boyunca maçlara gelen toplam seyirci sayısı 1.080.000 olduğuna göre hangi takımın maç başına düşen seyirci sayısı en fazladır? Şimdi ikinci grafiğe baktığımızda Barça maçına gelen seyirci sayısı 80 derece ile Trabzon maçına gelenler 100 derece ile gösterilmiş. Kalan 3 takımın seyircileri eşit olarak bölünmüş fakat derecesi yazmamış. 100 derece, 80 derece, 180, 360'tan geriye 180 derece kaldı. 3 eşit parçaya böldüğümüzde de her biri 60 derecelik daire dilimiyle gösterilmiş olur. O halde bunları bir katsayıyla temsil etseydik, yani Real 3K kadar seyirci sayısı, Manchester City 3K ile eşit sayıda, Bayern 3K ile, Trabzon 5K ile, Barça seyircileri ise 4K ile göstermiş olabiliriz. Yani hepsini 20'ye böldüm eşit olarak. Hepsinin en küçük hallerine getirmiş oldum. Şimdi seyirci sayılarını temsil eden sayıları belirledim. İlk grafikte de takımların maç sayıları verilmişti. Bize ise hangi takımın maç başına düşen seyirci sayısını soruyor. O halde birinci takım Barça. Toplamda 4K kadar seyircisi var ve 8 maç oynamış. Demek ki maç başına düşen seyirci sayısı 4K bölü 8'dir. Real 3K kadar seyircisi var. 6 maç oynadığına göre 3K bölü 6 seyirci düşer maç başına. Bayern 3K kadar seyircisi var ve 4 tane maç oynamış. 3K bölü 4. Trabzon 5K seyircisi var ve 8 maç oynamış. 5K bölü 8. Son olarak Manchester City 3K seyircisi var ve 7 maç oynamış. Şimdi oranlarını da bulmuş olduk. Bunların hangisinin en fazla olduğunu soruyor. Barça 4K bölü 8'di. Yani 4 bölü 8 sadeleştirdiğimde K bölü 2'dir. K'nın yarısı. Real 3K bölü 6 sadeleştirdiğimde K bölü 2'dir. Yani birbirine eşit. Bayern 3K bölü 4 yarımdan daha fazla. Bunun büyük olma ihtimali var. 5K bölü 8 de yarımdan fazla. Bunun da var. 3K bölü 7 ise 7'nin yarısı 3,5'tan az olduğu için yarımdan küçük. Bunun büyük olma ihtimali yok. O zaman en büyük ya Bayern ya da Trabzon olacak.
Birisi 3K bölü 4, diğeri ise 5K bölü 8. Bunların altlarını eşitleyerek karşılaştırırım. Bayern 6K bölü 8'dir. Trabzon ise 5K bölü 8'di. O zaman en fazla olan hangisidir? 6K bölü 8 olan Bayern'dir. Cevap B şıkkı.